Kar bütün gece yağmış anlaşılan. Her taraf bembeyaz. Ne büyülü bir saflık var beyazda. Ne kadar rahatlatıcı. İstanbul, şu koca kent tüm sıkıntılarına karşın karın altında ne kadar da güzel. Birazdan insanlar sokağa çıkmaya başladıklarında bu saflığı yavaş yavaş hoyratça kirletecekler. Akşam olup evlerine çekildiklerinde gri bir çamur deryası bırakacaklar arkalarında. Ne acımasız canlılarız biz. Şu doğada değdiğimiz her şeyi, her yeri kirletiyoruz. Of! Ne kadar huzurlu uyuyor. Bu iki kişilik ilişkide tüm açmazları, olurları düşünmek bana düştü. Onun da payına böylesi huzurlu bir uyku. Ama hayır, kesinlikle çözüme ulaştıracağım bu sefer. Aydınlansın artık her şey.
Ah, günaydın canım.
Günaydın. Biz ne olacağız? Bir yandan da korkuyordu bu sorunun yanıtından. Ama yaşam sen kimi sorunları ertelesen de zamanı gelince, belki de zamanından çok sonra sorulması gereken soruları, alınması gereken yanıtları alacaktı. Ancak erteleyebiliyordun yaşamdası zorunlu anları. Bu kadardı işte insanın yaşamı üstündeki egemenliği. Ertelemek.
Ah, canım, ne demek istediğini anlayamadım pek.
Henüz yaşamın sert ortamına inmemişti belli ki. Anlasa bile, anlasa bile adam biliyordu. Karşısındaki kadın her ne şekilde olursa olsun onu sert ortama indiremezdi. Son anda bile olsa ona her zaman canını acıtmayacak bir zemin hazırlardı. Kıyamazdı o sevdiği adama. Biz ne olacağız? Bu kez daha kararlı çıkmıştı sözcükler ağzından. Sorusunu sorar sormaz yüzünü pencereye çevirdi. Kar altında bembeyaz bir kent. Birden sesler. Hayır, çığlıklar duydu. Umarsız çığlıklar. Susun dedi.
Ah, duyuyor musun? Martılar. Dünyanın en güzel notalarını birleştirmişçesine şarkı söylüyorlar. Hadi buraya gelsene, ne duruyorsun canım?
Onlar şarkı söylemiyor, çığlık atıyorlar. Canları yanıyor, aynı benim gibi.
Anladı. Sorunun yanıtı verilmeliydi bu kez. Kaçamayacaktı. Yine de son bir kez daha deneyebilirdi. Daha önceleri onlarca kez yaptığı gibi.
Canım. Dışarısı harika görünüyor. Hadi dışarı çıkalım bugün. Hep istediğimiz gibi bak. Bunca yıldır beklediğimiz karı bir şöyle doyasıya yaşayalım. Kar top oynayalım çocuklar gibi. Hatta istersen kardan adam bile yaparız. Sonra öyle üşüyelim ki köhne bir yerde gidip salep içelim. Donmuş ellerini ısıtalım birbirimizin. Sen fotoğraf çekme sanatını konuştur. Sultanahmet'in Galata'nın fotoğrafını çekersin. İçinde ben de olurum çünkü biliyorsun hiçbir güzellik bensiz olmaz.
Anlatıyordu. Konuştukça sesi çocuklar gibi cıvıl cıvıl geliyordu kadına. Diyordu ki...
Sen bana hep bu düşlerini anlatmıştın işte. Elimizin altında gidelim, düşlerimizi gerçek yapalım hadi.
Tamam peki. Madem elimizin altında sonra konuşuruz. İstanbul, sen, ben, üçümüz. Hadi gidelim. Hem sonra... Sonra... İşte bu sonra içindeki tüm güzelliği yok ediyordu kadının. Bunca yıl yaşadığı sonraları düşündü. Darmadağınık bir yatak, darmadağınık duygular. Elleriyle tutabileceği, somutlayabileceği, yaşadığı tüm güzelliklere dokunabileceği ne kalıyordu geriye sonrasında? Çirkinleşiyordu her şey sonrasında. Adam gidiyordu. Sonra bir an bile ulaşamıyordun ona. Sesine bile. Yaşanmış her kutsalan yeryüzüne iniyor, sıradanlaşıyordu. Canım, canımsın diyen adam sokaktaki insandan bile uzak oluyordu. Girilmemesi gereken alanlara girmenin kahreden utancını yaşıyordu. Oysa o bütün alanlarını parsellemiş. Dilediği şekilde dolaşıyor. Kimileyin sevecen, kimileyin kızgın, kimileyin kıskanç, hesap sorucu, acıtıcı. Aşkla, aşk adına her şeyi eziyor, hükmediyor. Kimileyin sonsuz mutluluk, kimileyin sonsuz karanlık. Oradan oraya savuruyordu tüm benliğini. Sonra. Sonrasında geriye kalan tek bir ışık parçası. Uzanıp tutabileceğin tazecik bir fidan. Umut. Hala bir umut var, cılız da olsa sonrasına dair. O umuda tutunup bir kez daha soruyor kadın. Biz ne olacağız?
Canım, canım, sen benim için ne olduğunu hala anlayamadın. Sen nefes aldığım havasın. Kadınım, yaşam kaynağım, her şeyim. Ben seninleyim. Gerisi...
Gerisi, hadi bitir cümleni, gerisi.
Gerisi acıtıcı bir sessizlik. Biz ne olacağız? Anladı bir kez daha adam. Kaçış yok. Sorunun yanıtı verilecek.
Biz diye bir şey yok.
Kadın bakışlarını sokağa çevirdi. Yaşam başlamıştı dışarıda. İnsanlar koşuşturuyordu bir yerlere yetişmek için. Ayaklarının altında kar ezilmiş, kirlenmiş, çamurlaşmıştı. Kadının bakışlarına bir hüzün geldi oturdu. Ama koyu karanlık değildi bu hüzün. Çünkü biliyordu, güneş ısıttığı sürece çamura bulanmış beyazlık su olup akacaktı. Temizleyecekti kaldırımları.